Merhabalar, Tubişli Günlere hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte fırında çupra yapacağız. Büyük balıkların içerisinde en çok ben çuprayı seviyorum. Çünkü için eti bembeyaz oluyor ve tadı da bir harika oluyor. O zaman hemen çupramızın yapımına başlayalım bakalım. Ama ondan önce ilk başta ben malzemelerimi söylemek istiyorum. iki adet yıkanmış çupramız var. iki adet orta boy doğranmış patatesimiz var. Pul biberimiz var. Tuzumuz var. Karabiberimiz var. Zeytinyağımız var biraz. Bir adet orta boy doğranmış soğanımız var. Yarım limonumuz var. Ve sosumuz için de bir boş kaba ihtiyacımız var. Hemen ben başlıyorum. Şimdi patateslerimizin üzerine bir yemek kaşığı kadar, bir yemek kaşığı kadar, iki tane, iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı ekledik. Üzerine bir çay kaşığı kadar pul biberimizi ilave ediyoruz. Bir çay kaşığından biraz az tuzumuzu ilave ediyoruz. Biraz da karabiber ilave ediyoruz. Ve bu şekilde biraz karıştırıyoruz. Evet, malzemelerin birbirine karıştırdıktan sonra şimdi balıklarımızı süsleme zamanı geldi. Hemen kabımızı yanımıza alalım ve balıklarımızı süsleyelim. Şimdi sosumuz için kabımızı alıyoruz. İçerisine iki yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra bir çay kaşığı pul biberimizi ilave ediyoruz. Ben karabiber eklemeyeceğim buna. İsterseniz siz ilave edebilirsiniz. Ve çok az da içerisine ben limon sıkıyorum. Tadı daha güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bir çay kaşığı kadar limon suyu ilave ediyorum ve bu şekilde karıştırıyorum. Evet, sosumu da hazırladığıma göre artık balıklarımı yağlayabilirim. Bu şekilde balıklarımın üzerlerine sosumu ilave ediyorum.
Soslu balık daha güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim bu konuda. Bu şekilde iki tarafını da yapalım. Çiziyi de ben bu şekilde atıyorum. Daha güzel oluyor tadı da. İçinin kıvamı da. Bunu da diğer tarafını yapalım. Evet, bu kalan sosumla da soğanlarımı içerisine ilave ediyorum ve biraz içerisinde karıştırmasını sağlayacağım. Karışmasını. Bu şekilde son kalan şeylerine de soğanlarımı ilave ediyorum. Hem pul biberlerle zeytinyağlı biraz bunlar da karışsın. Hepsini bir kenara aldıktan sonra artık tepsime koyma zamanı geldi. Tepsimizi aldık ve ilk başta patateslerimizi tepsiye bu şekilde diziyoruz. Altına bu şekilde diziyoruz. Evet, sosumuzun son kalanını da bu şekilde dökebilirsiniz. Şimdi ise soğanlarımı da dökeceğim. Soğanlarımı da şu böyle dört başa hani koymak istedim ben. Evet, soğanlarımızı da aldık. Şimdi çupramızı alıyoruz bu şekilde. Bu şekilde balığımızın üzerine koyuyoruz. Evet. Şimdi tekrar diğer çupramızı da buraya alıyorum. Ve içerilerine bir adet, yani bir dilim limonu koyuyorum. Balığımızı süslediğimize göre artık fırına verme zamanı. Yarım saat içerisinde fırında yüz seksen derecede çok güzel pişiyor. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim.
Balığımızın pişme zamanı geldi. Şimdi hemen fırınımıza veriyoruz. Bu şekilde. Sunumda görüşmek üzere. Balıklarımız gördüğünüz gibi harika oldu. Hemen şimdi fırından alıp sunumu hazırlıyorum. Balıklarımı fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış ve harika bir balık oldu. Şimdi hemen tabağıma koyup tadına bakma zamanı geldi. Balığımı tabağıma aldım ve şu anda sunuma hazır. Hemen şöyle bakalım. İnce ince nasıl dağılıyor. Bembeyaz bir balık. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorumları benimle paylaşmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.